Evet Doğukan'cığım. Sende miyiz?
Burada buraya.
Oraya Hadi bakalım.
Şöyle alalım. Şöyle alalım.
Böyle.
Evet. Teşekkürler.
Çok özür dilerim. Bir saniye başlama, geldim.
Merhabalar.
Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin size de.
Ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi biz elimizden geldiğince, vaktimiz olduğunca kaçırmamaya çalışıyoruz zaten ödül törenlerini falan. Özellikle Afife biliyorsunuz yani Türkiye'nin en prestijli ödül törenlerinden bir tanesi. Haliyle öyle olunca da elimizden <laughs> geldiğince sette oydu buydu bir şeyleri kenara bırakıp geliyoruz. Zaten aynı zamanda ikimiz de tiyatro bölüm mezunuyuz. Birimiz okuyor, birimiz mezun vesaire falan derken tiyatroya başka bir <laughs> şeyimiz var yani. Öyle yani açıkçası heyecanlıyız. Bilmiyoruz. Bugün de ilk defa herhalde bu kadar oyun izleyebildik değil mi bu sene?
Evet, bu sezon biraz fazla izledik. Yani adayların hepsine hakimiz. Birkaç favorimiz de var hatta. Benim en merak ettiğim Afife bu oldu şu an yani.
Harika. Hemen diziye de dönmek istiyorum. Final yaptı. Nasıl bir süreçti?
Allah nasıl bir süreçti bir Allah biliyor herhalde. Yani 4 sezondur biliyorsunuz zaten harıl harıl çalıştığımız bir dönem yaşadık. İlk girdiğimiz günden bu yana kadar, başladığımız günden bu yana kadar seyircilerimiz de her zaman bize destek oldular. Çok da iyi bir reytingle bitirdik bence 4. sezona göre. Genel şu anki reyting durumuna baktığımız zaman. Her şey çok güzeldi, çok keyifliydi. Tabii ki biraz üzüldük, hüzünlüydü bizim için bazı şeyler. Bir döneminde zaten Nilsu da vardı. Herhalde bir o zaman o gittiğinde o kadar üzülmüştüm, bir de şimdi o kadar üzüldüm yani. Bayağı üzüldük falan ama bir yandan da heyecanlıyız. Hepimiz yeni şeylere adım atacağız. Yeni heyecanlarımız var. Yeni görüştüğümüz işler vesaireler var falan. Heyecanlıyız yani.
Tekrardan farklı bir projede yer alma ihtimali var mı?
Evet var. Tabii ki var. <laughs> Yani şöyle ki benim zaten bu geçtiğimiz sezonda aynı zamanda bir oyunum da vardı diziyle beraber yürüttüğüm. Oyunum olduğu için falan böyle beyaz perde sinema vesaire falan çok yapamadım. Bu sene inşallah bakalım öyle şeyler var. Görüştüğümüz, konuştuğumuz. Belki öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Yazın olabilirse çekmeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah olur.
Yaz da yaklaşıyor. Yazın peki nasıl geçecek? Hemen sizden alalım.
Yazın bir yurt dışı düşünüyoruz. Ama bir Urla İzmir tarafı da yapabiliriz. Oraları da seviyoruz. Bakalım aslında şu an çok planlamadık. Biraz böyle yolda karar vereceğiz tatil planımıza. Çünkü benim Haziran'da <laughs> finallerim bitiyor okulum. Berk'in de birkaç koşuşturması var. Belki yaza iş de olabilir. Şu an o yüzden tam net tatil planı yapamadık ama her türlü bir böyle Urla tarafına, İzmir tarafına bir gideriz diye düşünüyorum.
Peki spontane yaşıyorsunuz diye tahmin ettim ama <laughs> zor olmuyor mu?
Evet. Mecburen öyle oluyor.
Ya evet, zor oluyor. Sadece bu noktada en önemli şey birbirimize olan saygımız yani açıkçası. Çünkü şimdi o okul okuduğu için bir yanda o başka bir koşturmacı içinde, ben iş için başka bir koşturmacı içindeyim. Birbirimize ayırdığımız vakitte en ufak bir aksama bir şey olduğu zaman hani saygı duyup ne yapalım bugün de böyle oldu modunda takılmaya çalışıyoruz.
Evet, biraz öyle.
Spontanelik en çok bizi bireysel olaraktan ziyade birlikteyken çok etkiliyor yani. Yoksa zaten spontan yaşamaya çoktan alıştık. Yani bu saatten <laughs> sonra hani her an bir şey çıkıyor, hadi koştur koştur oraya, başka bir şey, koştur koştur oraya falan. Gayet keyifli, gayet her şey bu şekilde ilerliyor yani açıkçası.
Peki aranızda bir zaman dilimi problemi oluyor mu? Hani birinizin işi çıkar da biri kıskançlık yapar, hani gelmiyor musun, gitmiyor musun
<laughs>
İlişkide oluyor bence o ya.
şeklinde.
Çünkü şey hani sürekli işlerimiz birlikte olmadığı için ayak uydurmaya çalışıyoruz birbirimize.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da böyle nefes oluyor aslında o boş vakitlerde. Güzel oluyor. Bir de birbirini özlüyorsun. O da güzel oluyor bence.
Hı hı.
Aslında evet, öyle bir artısı var.
Artısı var yani bence de.
Kıskançlık oluyor mu peki ilişkide aranızda?
Her ilişkide olduğu kadar vardır herhalde en
Yani evet.
Hı hı.
fazla ama öyle çok şey bir durum değil yani.
Hı.
Aslında zaten yaptığımız iş gereği de biliyorsunuz zaten.
Yani kamuya mal olmuş insanlar olarak.
Bazı şey <laughs> yani hepimiz, ikimiz de oyuncuyuz.
Hı hı.
İkimiz de bazı şeyleri göz önünde bulundurarak yaşıyoruz.
Hı hı.
Birbirimize saygı duyuyoruz. Ve tabii öncelikle sevgi, emek. <laughs>
İlişkinin peki kıskançlık.
Kıskancı yok.
Bence eşit ya.
Bence de işte evet.
Bence eşit.
Öyle birimiz bir adım önde değiliz. Yani bir de artık şey 2 sene oldu. Ve hani sevmediğimiz ya da hoşumuza gitmeyen şeyleri çok iyi bir şekilde biliyoruz. Bence o yüzden de çok fazla öyle problemler olmuyor diyebilirim.
Peki o zaman.
Aynen öyle.
Çok teşekkür.
Hoş geldiniz tekrardan. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Bir görüntü alabilir miyiz?
Sağ ol. Kolay.